Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Ya güzel kardeşim nasıl haberin olmaz? Sen buranın şefi değil misin? Bir dakika geliyorum. Buyurun savcım.
Ne oldu? Var mı bir gelişme? Bulabildiniz mi bilgisayarın izini?
Savcım kusura bakmayın başımda şu an başka bir dert var. Kardeşim kayıp. Onu arıyorum. Dağıldım biraz.
Yapma ya. Anladım. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Sağ olun savcım. Bütün emniyet ayakta zaten. Aslı'yı bir bulayım. İnanın dört kolla sarılacağım Namık Emirhan'ın boğazına. Siz hiç merak etmeyin olur mu?
Tamam. Tamam. Sorun değil. Sen önce kardeşini bul. Sonra devam ederiz işimize. Beni de haberdar et. Merak ederim.
Emredersiniz savcım. Ben şimdi doğru mu anladım? Kardeşim ambulans seni aşağıda bekliyor. Kaza mahalline gideceksin deniyor. Ne senin ne sana bağlı adamların ne de buradaki güvenliğin bundan haberi yok öyle mi?
Vallahi başkomiserim, hepsiyle tek tek görüştüm. Öyle bir kaza kaydı yok. Hatta dün bu çevrede büyük kaza bile olmamış. Ben de anlamadım.
Şimdi gidip güvenlik müdürüne haber ver. Hastanenin bütün kamera kayıtlarına bakacağım. Kardeşimi bulacaksınız tamam mı? Aksi takdirde bu sohbeti emniyette yaparız. Hadi güzel kardeşim hadi.
Cem bu nasıl olabilir Allah aşkına? Yani Aslı yer yarıldı da yerin içine girmedi ya, aklıma türlü türlü şeyler geliyor. Ben çıldıracağım en sonunda ya.
Aslı.
Açmış mı telefonunu?
Başka numaradan.
Okusana Cem ne yazıyor?
Abi ben burun diye geldim. Acil bir ameliyat var. Bir iki güne arayacağım Aslı. Niye başkasının telefonunda? Niye arayıp haber vermiyor Deniz?
Hayır zaten öyle bir şey olsa buradan izin alması gerekmiyor mu? Artık buradakilerin haberi olurdu zaten. Bir de bana ameliyata giriyorum dedi.
Bu iş giderek midemi bulandırmaya başlıyor benim.
Abidin Bey. Ben banyoya giriyorum. İçeri kimseyi almayın, olur mu?
Tamam. Tamam, sen rahatına bak yengem. Saatler olsun.
Heh, çıktı Aslı.
Ne oluyor? Oğlum geri sar, geri sar.
Bu bilgisayarla oynanmış. Görüntüler silinmiş.
Ben de anlamadım başkomiserim. Kim böyle bir şey yapar ki?
Buranın anahtarı başka kimde var?
Kapı genelde açıktır.
Açık. Bilgisayarın şifresini kim biliyor?
Şifre yok ki.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Nasıl güvenliksiniz?
Cem kurban olayım sakin ol lütfen.
Nerede lan görüntüler? Nerede?
Amirim, ben de emir kuluyum.
İşini düzgün yapacaksın oğlum, düzgün. Oğlum her gün onlarca sağlık çalışanına eziyet ediliyor. Doktorlar öldürülüyor. Bu ne lakaytlık lan? Benim kardeşim yok. Beyefendi şifrem yok diyor.
Cem Allah aşkına bir sakin ol diyorum. Ne olursun ya. Cem bir sakin olur musun lütfen? Biraz sakin olur musun? Bak korkutuyorsun beni.
Yahu nasıl sakin olayım Deniz? Koca hastane Aslı'nın nereye gittiğini bilmiyor. İzler siliniyor. Gizemli bir ambulans kapıya yanaşıyor. Gören bilen yok.
Cem ne demek istiyorsun sen?
Adam kaçırma bu Deniz. Birileri Aslı'yı kaçırmış.
Ne?
Aa, ay üstüme iyilik sağlık. O neydi öyle, ödüm çıktı vallahi.
Biri çığlık attı değil mi?
Yok yok, martı martı.
Anne ne martısı ya, saçmalama, bildiğin kadın sesiydi.
Hülya, bırak onu da git şu bahçeye arka taraflara bir bak bakayım. Bir ses geldi, birine bir şey mi oldu? Malum evimizde tanımadığımız insanlar var. Huylarını suylarını da daha doğru düzgün bilmiyoruz. Biz tedbirimizi alalım.
Ben hemen bahçeye dolanayım o zaman.
Köşe bucak her yere bak.
Tamam.
Ne o anne? Gelinin kaçtı mı sandın yoksa? Merak etme, oradan atlarsa ya bir tarafını kırar ya da ölür.
Kim var orada?
Ay Allah sıngırtınızı vermesin. Yeter Hanım iki kediymiş. Öyle birbirlerini kovalıyorlar. Hani böyle çığlık gibi bir ses çıkarıyorlar ya öyle kovalamaca oynarken yani.
İyi tamam. At kız sen de onları elinden. Şimdi ben seni kaldırıp şuradan aşağı atacağım ha.
Bırak, dokunma bana, sakın dokunma bana. Yardım edin imdat, yardım edin bana, kimse yok mu?
Yenge ne yapıyorsun ya? Vallahi aşk olsun ya.
Bu yaptığın suç. Bak ne olur yalvarıyorum, yapma. Ferhat için hapse girmeye değer mi?
Ben Ferhat abim için ölürüm, ölürüm. Annemden kardeşimden daha kıymetlidir benim için. O yüzden benden sana hayır gelmez, boşuna çeneni yorma.
Ne olur sen yardım et Allah aşkına, bak beni burada zorla tutuyorlar. Ne olur yardım et bana lütfen, yalvarıyorum sana. Aranızda bir tane vicdan sahibi yok mu? Bırak beni.
Ne oluyor gelin hanım?
Ya bak anlamıyorsun, oğlun eğer yakalanırsa beni kaçırmaktan hapse girecek, anladın mı?
Yani?
Ben dedim size. Ne demek yani? Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Senin de böyle evladını gasp etseler, sen bu zulme nasıl dayanırsın, nasıl kabul edersin? Bak senin oğlun beni öldürmek istiyor, anladın mı? Senin oğlun adam öldürüyor, senin oğlun bir katil. Ne olur yardım et bana, yalvarıyorum sana, yardım et. Ne olur. Ne olur.
Ah güzel gelinim benim. Bu halin ne? Dizin kanamış. Asabın bozuk senin.
Dokunma bana! Dokunmayın bana, hepiniz ruh hastasısınız. Ben senin gelinin değilim. Ben bu evde tutsağım.
O nasıl söz yavrum?
Sen de bunun suç ortağısın.
Sen bizim başımızın tacısın. Gel, gel tentürdiyot sürelim dizine. Gel yavrum.
Siz ruh hastasısınız. Siz hepiniz ruh hastasısınız. Bırak beni. Bırakın beni. Bırak beni, ne olur bırakın beni.
Gel yavrum, gel, gel. Hadi.
Bırak ne olur bırak. Bırak beni, bırak.
Gel bakayım kızım. Gel, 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 gel. Otur şöyle. Otur. Otur. Hah kızım. Sen git yengene temiz çamaşır, kıyafet falan çıkar eski dolabından.
Şu pencereleri çakın. Kapıya da bir iki sürgü bir şey yap. Hadi.
Çok şişmanladı, çok. Durduramıyoruz. Bidona döndü. Şu nikah işleriniz aradan bir çıksın da. Sen ilgileniver benim şu bidon kızımla yengesi. Ay dur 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 şu dizine bir bakalım. Ay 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 bitmiş bu diz, bitmiş, mahvolmuş mahvolmuş. Heh. Doktor kızım sen daha iyi anlarsın. Hangisini sürelim bunların? Heh, bu olur. Gel bakalım. Benim elim çok hafiftir. Hiç canı yanmayacak, merak etme.
Ay ay ay. Acırsa söyle, çekinme.
Siz hepiniz ruh hastasısınız. İnsanlığınızı yitirmişsiniz siz.
Kızım, sesini kes. Boynunu eğ. Yoksa ben eğmesini bilirim. Bugünlerini mumla ararsın. Mumla.
Bırak acıyor, bırak, bırak.
Ay çok affedersin yavrum. Bazen böyle işte elimin ayarı kaçıveriyor. Uysal olursan canın yanmaz. Bırak kızım şuraya.
Her zamanki gibi olmazı oldurmaya çalışıyorsun yeter. Bu hiç iyi değil.
Orasını Ferhat bilir. O söylemiş. Bize uymak düşer.
Ben Ferhat'ı da iplemem, seni de. Hele benim çocuklarım bu evlilikten bir zarar görsün, hepiniz kendinizi kapı dışarı bulursunuz. Ben bu eve doğdum, bu aileye. Sen sonradan geldin üveyliğim. Herkes yerini hududunu bilsin. Bu kız başımıza dert. Abisi polismiş. Ne oğlumun ne de kardeşimin hapislerde çürümesine asla izin vermem. Sen göndermezsen ben gönderirim.